Herkese merhabalar, ben Utku Deniz, Paranfil YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine piyasalardaki güncel görünümü değerlendireceğimiz dopdolu bir yayınımız olacak. Hem kripto para piyasasındaki hem de geleneksel piyasalardaki haber akışlarını yaklaşık yirmi dakika içerisinde sizlere aktarıyor olacağız. Ama videomuza başlamadan hemen önce videomuzun aşağısındaki abone ol butonundan kanalımıza abone olmayı ve yandaki zil çalarak bildirimleri aktif hale getirmeyi lütfen unutmayalım. Hemen piyasadaki güncel görünüme geçiş yapalım. Evet, dün e, A B D piyasalarında karışık seyir hakimdi. E, Dow Jones'a baktığımız zaman yüzde sıfır virgül kırk üçlük düşüş yaşanırken S and P beş yüzde yüzde sıfır virgül yirmi birlik bir düşüş gerçekleşti. Nasdaq'ta ise Nasdaq tarafında ise yüzde sıfır virgül yirmi beşlik yükseliş yaşandı. Bugün baktığımız zaman A B D vadeleri negatif, Avrupa ve Asya tarafı da negatif e, seyrediyor vadeli endekslerde. Genel anlamda negatif görünüm söz konusu diyebiliriz. Dolar endeksi e, malum olduğu üzere yine yukarı yönlü hareketlerini devam ettiriyor. Burada bizi şaşırtmadı endeks yüz on dört kırk iki seviyelerinde şu anda bulunmaya devam ediyor. Bakın şuradaki her yayında artık bahsediyoruz zaten ama şuradaki destek hattının kırılmasıyla bir yüz dört seviyelerine olan çekilme belki piyasayı rahatlatabilir görüşümüz vardı. Aşağı yönlü hareketlikte ama ne yazık ki gerçekleşmedi. Endekste, dolar endeksinde yukarı yönlü hareketlik söz konusu. E, dolar majör para birimlerine karşı değer kazanmaya devam ediyor. E, TÜFE sonrası piyasalarda A B D TÜFE verisi sonrası ve daha sonra da Fed'in faiz kararının da desteklemesiyle piyasalarda gerçekleşen aşağı yönlü hareketlik devam ediyor. Şu an piyasalarda ben e, karar alma mekanizmalarında, karar alma e, yönünde biraz daha e, yani belirsizliğin hakim olduğunu düşünüyorum. Yani şöyle bir durum söz konusuydu. Geçmiş döngülere baktığımız zaman evet Bitcoin'le atıyorum S and P beş yüz arasındaki bir korele hareketliliklerden bir varsayımda bulunabiliyordu, bulunabiliyorduk. Bir projeksiyon oluşturabiliyorduk ya da Ethereum tarafında işte merge beklentileri ve olan hareketlilik, işte burada Nasdaq, S and P beş yüzdeki riskli varlıklardaki korele hareketliliklerle bir projeksiyon oluşturabiliyorduk. Ama şu anda baktığımızda bambaşka bir tablo karşımıza çıkıyor. Yani S and P beş yüze bakıyoruz şu anda, evet düşüş trendi içerisindeki hareketlilik burada devam ediyor. Evet, endeks aşağı yönlü hareketliğin devam ediyor. Biz ne dedik? Şimdi geçtiğimiz haftaki, yani dün bakıyorduk, ondan önceki gün geçtiğimiz beş altı günlük döngüde endeksler aşağı yönlü gidiyor. A B D hisse senedi piyasalarında aşağı yönlü seyir var. Dolar endeksi yukarı yönlü gidiyor. E, kripto para piyasasında bir miktar yukarı yönlü hareketlilik vardı. Dünkü yayınımızda bahsettik. O Fed'in E, orayı çok önemsiyorum. Hatta Fed'in şuradaki işte e, yani Bitcoin grafiğine de birazdan bakacağız ama e, Fed sonrasında o yaşanan o tepe seviyesi, orada bir anlık bir hareketlilik olmuştu. Daha sonra Fed faiz kararıyla aşağı yönlü hareketlilik gerçekleşmişti. Onun bile üzerine attı. on dokuz bin dokuz yüz üzerine doğru bir hareketlilik gördük. Ama sonrasında on dokuz bin dokuz yüz üzerinde kalıcılık sağlayamayarak sert aşağı yönlü hareketlilikler gerçekleşti. Bunlar normal hareketlilikler değil. Yani normal hareketlilikler olmadığını düşünüyorum. Anormal hareketlilikler içerisinde kripto para piyasası burada zaten evet normalde şu anda olması gerekli olduğu seviye S and P beş yüze bakıyoruz işte. Endekslere bak, bakıyoruz biraz da aşağı, hatta yani daha e, aşağı yönlü seviyelerde olması gerektiği e, gözüküyor. Endekslerle olan korele ilişki baktığımız zaman bu varsayım altında. E o zaman niye yukarı yönlü bu kadar ani hareketler gerçekleşti? Bunlar işte normal hareketler değildir. Bu sebeple piyasada bir miktar daha dikkatli olunması gerekli olduğunu düşünüyorum. Bu zaman dilimi içerisinde şu anda bir miktar da piyasadaki hareketlikler anormal, anormal olmaya devam edebilir. Bu sebeple e, özellikle ufak yatırımcıların dikkat etmesinde e, fayda olduğunu düşünüyorum. E, S and P beş yüze baktığımız zaman tekrardan hatırlatalım. Buradaki destek hattına doğru artık yolculuk devam ediyor. Buradaki direnç seviyesinden tepki alındı, düşüş trendi içerisinde hareketlilik söz konusu. Acaba Bitcoin tarafında bu destek hatlarına, Ethereum tarafında e, geri çekilmeler olacak mı? Ethereum tarafında bu destek hatları ne demiştik? yedi yüz beş yüz bantlarına tekabül ediyor. Endeksler buraya çok yakın. Acaba kripto para piyasasında böyle bir görünüm olacak mı? Bunu da e, birazdan kripto para piyasası, e, Bitcoin Ethereum analizlerine detaylı olarak bakarız. Haber akışlarına bakarım. E, Fed Başkanı Powell'dan e, önemli bir açıklama gerçekleşti. E, kendisi Fransa Merkez Bankası'nın düzenlediği bir panele katıldı ve burada da e, zaten e, e, dijital varlıklar gibi bir miktar, dijital e, finans konulu bir e, paneldi. Burada da bir miktar da kripto paralar hakkında da konuşuldu. Buraya da değinildi. E, burada e, Powell e, kendi görüşüne göre bir miktar daha yani e, kripto para e, için, kripto para ekosistemi için e, düzenlemelere, daha iyi düzenlemelere ihtiyaç olduğunu <coughs> düşündüğünü e, belirtmiş. Bu da özellikle DeFi üzerinde de durdu. E, DeFi'da, e, DeFi ekosisteminin belirli yapısal sorunlar ortaya çıkardığını ve bu tarafta da e, yeni, daha iyi düzenlemelerin olması gerektiğini e, belirtti. E, burada da Fed'in bir, bir de dijital para birimi, dijital dolar çalışmalarıyla ilgili de e, kendisi bir bildirimde bulundu. E, Powell aslında bir süre daha bu konuda kesin karar alınmasını beklemediğini, yani bu e, merkez bankaları dijital paralar Biz işte dijital dolar, işte dijital yuan çalışması için gerçekleştiriyor vesaire. Burada merkez bankaları dijital e, para birimlerine geçiş süreci için e, belirli duyurularda bulunuyorlar. E, Fed'in de şu anda e, bu konuda kesin bir karar alınması beklenmediği e, söylendi Powell tarafından. E, bu konuda da ilerleme sağlamak için hem yürütme organının hem de kongrenin onayına ihtiyaç var demiş. Aynı zamanda bu nedenle bu sürecin en az birkaç yıl daha süreceğini düşünüyoruz şeklinde yorum yaptı Powell. Evet, onun dışında I M F tarafından küresel finans otoritelerine, kripto düzenlemelerine e, bir davet gerçekleşti. Yani kendilerine bir çağrıda bulundu. Uluslararası Para Fonu, e, yani açılımı Uluslararası Para Fonu, sabit kripto paralar yani stable coinler ve diğer kripto varlıkların düzenlemesine yönelik iki yeni rapor yayınladı. Daha önce de bu konuda çalışmalar vardı. Yine bu da e, Paranfil e, üzerindeki yaptığımız yayınlarda değinmiştik. Yaklaşık bir iki ay önceydi sanırsam, yanlış hatırlamıyorsam. Bu son yayınlanan raporda da Finansal İstikrar Kurulu'nun küresel kripto düzenlemeleri konusunda öncü kurum olması önerilmiş I M F tarafından. Ee, onun dışında Polkadot yeni bir yol haritası duyurdu. Ee, Polkadot tarafından duyurulan yeni yol haritasında kripto para topluluğu, oradaki ekosistem ile paylaşıldı. Ee, geliştiriciler özellikle ağ hızını arttırmak, işlem kolaylığını e, arttırmak gibi konular üzerinde önemli e, adımlar istiyor. Bunun için de belirli bir yol haritası oluşturdular ve bunu da oylamaya e, sunacaklar. Toplum, topluluğun kabul etmesi da hayata geçecek. Daha fazla Polkadot'un işlem hızını arttırmak ve e, buradaki ağ hızını arttırmak, işlem kolaylığı sağlamak üzerindeki adımlarını gerçekleştirmiş olacaklar. Şimdi piyasayı etkileyen faktörlere bakalım. Önemli faktörler ne? Korku açgözlülük endeksine hep bakıyoruz. Aşırı korku bölgesinde, bu da yirmi seviyelerinde. Dün de bahsettik, yine yirmi seviyelerindeydi. Aşırı korku piyasaya hakim olmaya devam ediyor. Zaten bu korku bölgesinden çıkamadık. Aşırı korkudan bir miktar korkulara geçmiştik ama onun üzerine hiç geçiş olmadı. Uzun süredir piyasada zaten aşırı korku hakim, fiyatlamada da görebiliyoruz. Bazı durumlarda ani hareketler olabiliyor. Hemen trend başlayacak mı vesaire. Ee, dönüşler olabiliyor. İşte hemen rally başlıyor gibisinden söylemler bulunabiliyor. Ee, bunun için de bir miktar daha diğer göstergeleri takip etmek önemli diye düşünüyorum. Belirli periyodik hareketlikleri takip etmek, belirli trend içerisindeki hareketlikleri takip etmenin önemli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bu sebeple hep diyoruz işte şu direnç seviyesi kırıldı ama neye göre kırıldı? Evet, üzerine bir mum atabiliyor, saatlik, günlük bazlı olabilir. İşte bunun üzerinde günlük kapanışlar devam edecek mi? Bunun altında günlük kapanışlar devam edecek mi? Onun, e, o seviyelerde trend oluşacak mı? Bunu sorgulamanın da önemli olduğunu düşünüyorum. Hele bu gibi durumlarda piyasadaki anormal hareket, yani evet, piyasadaki yönler belirsiz olabilir bir miktarda.
yön belirsiz olduğu durumlar da olabilir ama anormal hareketliliklerin olduğu durumlarda, yani e, belirli bir e, haber akışıyla, belirli bir teknik e, işlemle e, ilişkilendiremediğimiz durumlar olduğu durumlar anormal durumlardır. Bu durumlarda e, biraz daha bu e, trend bazlı hareketlere bakmanın önemli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Evet, lafı uzatmadan hemen likidasyonlara bakalım. E, long tarafta e, kripto para piyasasının geneline bakıyoruz. O piyasanın toplamı için on iki saatlik periyotta. E, burada bir miktar daha zaten fiyatlamayı da etkisini gördük. Long pozisyonlar baskılanıyor. Short pozisyonlar dün baskılanıyordu. Burada short pozisyonların baskılanması ciddi hareketler gördük ama daha sonra şu anda short pozisyonlar çok az baskılanıyor. Long pozisyonun ciddi anlamda baskılandığını görüyoruz. Şuradan da baktığımız zaman dört saatlik periyotta da burada <coughs> ciddi anlamda long pozisyonlar baskılanıyor şu anda piyasanın geneli için. Bitcoin tarafında da aynı tablo söz konusu diyebiliriz. İşte anlık likidasyonlar dışında çok fazla e, long pozisyonun baskılandığını görüyoruz. Şimdi DeFi üzerinden DeFi üzerindeki e, toplam kilitli değer miktarında da azalışlar var ciddi anlamda. Ethereum'da otuz dokuz nokta yetmiş iki milyar dolar seviyesinde bulunuyor şu anda. Burada da genel anlamda avax dışında daily, yani günlük bazda burada e, çıkışlar söz konusu. avax'ta bir miktar daha hareketlik var ama onun dışında genel anlamda e, çıkışlar söz konusu diyebiliriz. Günlük bazda e, market cap T V R oranında da yine optimizm öncü olmaya devam ediyor diyebiliriz. E, günlük bazda e, Glassnode verilerine göre borsa giriş ve çıkışlarını incelediğimiz zaman e, Bitcoin çıkışına baktığımız zaman yüz sekiz pardon e, borsa yüz sekiz milyon dolar e, seviyesinde Bitcoin girişi gerçekleşirken borsalardan da seksen üç nokta dokuz milyon dolar seviyesinde Ethereum çıkışı gerçekleşmiş oldu. E, bir miktar daha hafif Ethereum için iyi, Bitcoin için bir miktar daha e, kötü diyebiliriz. Hafif ama buradaki verilere baktığımız zaman. Evet, şimdi teknik açıdan baktığımız zaman Bitcoin'de şimdi şuradaki düşüş trendini kıran bir Bitcoin söz konusuydu. Gerçekten ciddi yükselişler gerçekleşti. Hatta diyorduk ki hep işte A B D piyasalarında sert satışlar var, Bitcoin güçlü duruyor. Evet, bir miktar durdu. Buradaki ani hareketlikte de hep yani yukarı yönlü beklentilerin oluşmasını sağlıyor. İşte direnç çizgisi acaba kıracak mı vesaire. Ama anlık olarak işte Tekrardan yani bu trendin içerisine döndü. Aşağısına doğru hatta hareketlilik ediyor. İşte bunlar anormal hareketliklerdir. Bunları herhangi bir veriyle bağdaştıramayız. Yani şurası zaten Fed düşüşü. Ha, burada şuna dikkat çekmekte fayda var. Ben hep bu seviyeyi önemsiyordum. on dokuz bin dokuz yüz neden dolayı önemsiyordum? Burası zaten Fed'den sonra bakın şurası A B D TÜFE. TÜFE sonrası başlayan trend. Burası da Fed. Yani e, piyasada hiçbir varlık şu anda buradaki direnç seviyesinin üzerinde bir fiyatlama göstermedi. Yani bunun sebeple buradaki on dokuz bin dokuz yüz dolar desteğini ben bu sebeple önemsiyordum. Yani dünkü yayında da bahsettiğimiz destek seviyesi. Bunun üzerinde kalıcılık sağlasaydı evet, çünkü bir yukarı yönlü hareketlilik bir miktar daha devam edebilir. Çünkü neden? Artık Fed düşüşünü almış, yukarı yönlü e, trend oluşturmuş bir varlıktan söz edecektik. Ama bu gerçekleşmedi. Anlık işte buradaki e, anlık hareketlikler, anormal hareketlikler sonrası on dokuz bin dokuz yüz e, ani olarak kırıldı. Bu da sert aşağı yönlü hareketlikler gördü artık. Tekrardan Fed e, sonrası Fed sonrası Fed'in faiz arttırım kararı, özellikle Powell'ın söylemleriyle başlayan e, o düşüş trendine tekrardan dönüş gerçekleşmiş oldu. Yani bu ne demek oldu? Bu direnç seviyesinin üzerindeki on dokuz bin dokuz yüzün üzerindeki hareketlik ani bir hareketlikti, anormal bir hareketlikti. Çünkü e, tüm piyasalar burada aşağı yönlü trend içerisinde devam ediyor. E, Fed'in o kararı sonrası düşen, e, başlayan düşüş trendi devam ederken Bitcoin'in bu seviyelerde olması anormaldir e, tezini bize yansıtmış oldu. Genel anlamda teknik olarak baktığımız zaman şu anda aşağı yönlü hareketlikte on sekiz bin beş yüz dolardan e, tepki aldı. Burada e, şu direnç çizgisini kırmasıyla bir miktar daha şu Fibo sıfır iki yüz otuz altı seviyene doğru hareketlik olabilir. Ama bu direnç çizgisinin çok fazla e, kırılma ihtimali oldu şu anda varsayım altında söz konusu değil. <coughs> Eğer şimdi tekrardan koreli hareketlikler gerçekleşecekse, tekrardan bu on dokuz bin dokuz yüz desteği kırdıysa buradan bir miktar daha e, hareketlikte on sekiz bin beş yüz e, seviyesine doğru tekrardan devam edebilir. Hatta on sekiz bin beş yüz kırılmasıyla bu on yedi bin altı yüz seviyenin ben önemli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bu seviyeye doğru da satış baskısı görme ihtimalimiz olduğunu düşünüyorum Bitcoin tarafında. Burada on sekiz bin beş yüz altın stop bölgesi olduğunu düşünüyorum. Yani şöyle çok doğrulayıcı işlem yapıyorsak şurada on sekiz bin üç yüzlere doğru bir miktar daha pozisyon taşınabilir ama on sekiz bin beş yüz aşağısı bir miktar daha on yedi bin altı yüzlere doğru olabilecek hareketleri destekler Bitcoin tarafında. Yukarı yönlü hareketlikler içinde bakın burada her ne kadar dört saatlik grafikler üzerinde bakıyoruz. E, yukarı yönlü hareketlikte saatlik kapanışlar gerçekleşse de tekrardan bu seviyeye doğru bir hareketlik oldu. Burada yukarı yönlü eğer E, bir trend bazlı hareketlikler göreceksiniz. Evet, ani hareketlikler olabilir. Belki şuradaki direnç çizgisi kırdığında tekrardan ani hareketlikler gerçekleşebilir ama on dokuz bin dokuz yüz dolar üzerinde kalıcılık sağlanması lazım. O seviye artık önemli. on dokuz bin dokuz yüz dolar üzerinde kalıcılık sağlanmıyorsa yönün bir miktar daha ben aşağı yönlü olarak devam edeceğini düşünüyorum. Ne zaman on dokuz bin dokuz yüz üzerinde işte biz haftalık kapanış görüyoruz. Belki günlük kapanışlar bu seviye üzerinde devam eder. Buradan yukarı yönlü hareketliklerin devam edebileceğini düşünüyorum. Ama bu seviyeler üzerinde on dokuz bin dokuz yüz üzerinde kalınmadığı sürece aşağıda on yedi bin altı yüz dolar seviyelerinin önemli destek seviyesi olduğunu düşünüyorum açıkçası Bitcoin tarafında. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da da çok fazla işler farklı değil. Şurada bin iki yüz seksen desteğimiz vardı. Her yerinde verdiğimiz destek seviyesi tekrardan buralarda takılıyor Ethereum. E, saatlik grafik üzerinden bakıyoruz. Burada nokta atışı tepki aldı ama artık buralarda çok takılmaya başladı. Yani buradan artık bir tepki alamazsa bu bin iki yüz sekseni de kırıp tekrardan şöyle şu bin iki yüz yirmi seviyelerinde bir desteğimiz vardı. Kaybolmuş. E, yayın öncesi hemen onu da tekrardan aktifleştirelim. Evet. Şu bin iki yüz yirmi desteğine doğru aşağı yönüne gittik. Devam edebilir. Burada bin iki yüz seksen kırılım önemlidir. bin iki yüz seksen aşağısında kalıcılık sağlanması durumunda bu seviyenin ben, e, önemli olduğunu düşünüyorum. Aşağı yönlü bin iki yüz yirmiye doğru ani hareketlikler görebilir. Bir de saatlik periyottan bakıyoruz şu anda. Bakın burada bir dead cross gerçekleşti. Ne oldu yani? Kısa periyotta kitle ortalama, uzun periyotta kitle ortalamaları aşağı yönlü kırmış oldu. İşte ölüm kesişimi dediğimiz aşağı yönlü hareketleri destekleyen bir sinyal yirmi elliyi kırdı. Daha sonra yirmi iki yüzü kırdı. En son kesişime baktığımız zaman bak şuradaki, e, yirmi iki yüz kesişimi sonrası trend ciddi anlamda aşağı yönlü olarak devam etmişti. Burada da yirmi iki yüz kesişimi söz konusu. Bu da aşağı yönlü hareketleri baskılayabilir. Şurada yirmi günlük hareket ortalama bakın şöyle bir trend yapabilir. Burada da önemli bir direnç olabilir diye düşünüyorum. Yukarı yönlü hareketleri de tekrardan şu direnç çizgisi ve yirmi günlük hareket ortalamanın kırılması, daha sonra da Bitcoin'e ne dedik? O, e, on dokuz bin dokuz yüz direncin üzerine kalıcılık sağlanması lazım. Ethereum'da da kalıcı yükselişler görebilmemiz için bin dört yüz on dolar üzerinde kalıcılık sağlanması gerekli olduğunu düşünüyorum. Bakın, e, biraz önce S and P beş yüze baktık. S and P beş yüz ortalama olarak bu sadece varsayımsal bir yaklaşım. E, bunu da belirtelim, şu seviyelerde yani olduğunu görüyoruz ortalama olarak. Yani, e, bunun da kripto para piyasasında bir miktar daha demek, e, bu tarafa göre primli. Yani şu anda bu, e, varsayımsal yaklaşıma ben kendi düşüncemle böyle olduğu gözüküyor. Tekrardan aşağıda bin iki yüz seksen destek kırılımıyla bin iki yüz yirmi ilk destek olarak karşımıza çıkıyor. Yukarıda da majör olarak yirmi saatlik hareketli ortalama, e, takip edilebilir.
Şimdi atom analizde hep gerçekleştiriyoruz diye tekrardan burada bir kırılım gerçekleşti. Bu sebeple atom analizi yapalım. Ee, istedim burada, evet şurada bakın. Ee, yükseliş trendi içerisindeki hareketlik devam ediyordu ama burada ikinci tepe gerçekleşti. Şu boyun çizgisi on üç yirmi beş, on üç yirmi beş kırıyor yani şu anda günlük grafikte. Ee, işte günlük aşağısında mum attı. Bunun aşağısında kapanış karmasında formasyon hedefte destekler on dolarlara doğru atom tarafında hareketlilik devam edebilir. Bakın şurada on üç yirmi beş desteği vardı. İkili tepe formasyon boyun çizgisi birinci e, teknik seviye. Yükseliş trendi vardı. Uzun süredir devam eden, Haziran ayından beri devam eden bir trend vardı. Onun destek attı. İkinci teknik seviye bu, bu sebeple önemlidir. Eğer aşağısına bakın. Daha önce de destek hattının aşağısına gelmiş ama e, çok günlük kapanışları bu sebeple önemsiyoruz. İşte bakın. iki gün, iki gün. Eğer bu da üç gün, dört günlük kapanış hareketlik devam ederse burada artık on dolar seviyene doğru yolculuk başlar. E, atom tarafında buradan tekrardan dönüş olması ve trend içerisinde şu destek hattı üzerine kalması lazım. Yukarı yönüne gittik. Şimdi bu destek hattı üzerine kalırsa tekrardan şu direnç çizgisine doğru gittik gerçekleşebilir. Ama şu anda yön bu tarafta bir miktarda aşağı yönlü olduğu gözüküyor. İşte bir iki günlük kapanışların takip edilmesi önemli olabilir. on üç yirmi beş altında e, iki hareketlik işte şurada on dolar destek seviyesini karşımıza çıkartıyor. Günlük grafikten bakıyoruz. Biraz daha orta vadeli projeksiyon. <coughs> Evet, Ripple gündemimizden düşmüyordu. Ee, biliyorsunuz ki Ripple'da ciddi hareketlikler gerçekleşti. Bunu da elimizden geldiğince bahsetmeye çalıştık. Buradaki teknik seviyeleri vermeye çalıştık. Yani değerlendiren olmuştur, olmamıştır tabii ki. O da e, stratejiye göre değişiklik gösterebilir. Burada haftalık grafikte ikili dip vardı. Boyun çizgisini kırarak formasyon hedefini biraz daha üzerine hareketlik gerçekleşti. Teknik bir yükselişti. Evet, haber akışının da etkisi vardı ama ben teknik olduğunu düşünüyorum bir miktarda. Ee, burada e, zaten uzun süredir bekleniyordu. Orada biraz daha işte dava sürecinde sona yaklaştım vesaire. Beklentiler de yukarı yönlü hareketlik gerçekleşti. İşte bakın ikili dipin boyun çizgisinin kırılımı çok bariz belli yani. sıfır kırk bir seviyesi kırarak şuradaki işte elli beş bölgene doğru ani hareketlik oldu. Burada aşağı yönlü hareketlik. Şimdi bakın şurada kırk sekiz elli zaten bu seviyeyi kaybettik artık. Buradaki hareketlerin devamı durumunda şuradaki kırk bir e, seviyesini takip edeceğiz. kırk bir seviyesinden bir dönüş olacak mı olmayacak mı? İşte Bitcoin tarafına bakacağız, Ethereum tarafına bakacağız. Orada verdiğimiz destek seviyeleri Ne bakacağız aşağı yönlü hareketlikte. <clears throat> Üzerinde kalacak sağlanıyor mu, sağlanmıyor mu? Bu kırk bir seviyesi üzerinde kalacak sağlanırsa tekrardan bu, e, şu elli beş elli altı seviyelerine doğru bir hareketlik gerçekleşebilir. Ama bu kırk bir seviyesinin altının stop olduğunu düşünüyorum. kırk bir altı tekrardan şu otuz yedi e, bandı. Bu da bakın formasyonun boyun çizgisi ki bu otuz yedi bantla gelirse ben bu seviyelerini de kırıp otuz bir seviyene doğru tekrardan burada bir dip yapma çabası olabileceğini düşünüyorum. Bu sebeple şu kırk birin, e, kırk bir seviyesi Ripple tarafında önemlidir. Yani buradan bir dönüş olursa bir miktar daha yukarı yönlü hareketi destekler. Şuradaki dip seviyesinden zaten yüzde yirmi yedi otuz bandında üzerinde bir seviye olmuş olur. Ama kırk birden dönüş gelmesi aşağı yönlü kırılsa da tekrardan orta uzun vadeli projeksiyonda sırasıyla otuz yedi ve otuz bir seviyeleri ilk destek olarak karşımıza çıkıyor Ripple tarafında. Ee, sert yükselen bir enstrümanın düşüşü de sert olabiliyor. Bunu da hatırlatmakta e, fayda olduğunu düşünüyorum açıkçası. Evet, genel anlamda e, piyasalarda bir miktar daha kırmızı görünüm söz konusu. Akşam saatlerinde A B D'de spot piyasaların, hisse senedi piyasasının açılışı bir miktar daha kripto para piyasasında etkileyebilir diye düşünüyorum. Bu sebeple takip etmek gerekli. O tarafı da e, piyasalardaki güncel görünümü elimden geldiğince sizler için değerlendirmeye çalıştım. Videomuzu beğendiyseniz hemen aşağıdaki beğendim butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.